Merhaba güzel insanlar. Ümit Dedebağ kardeşimle bir fotoğraf bir anı serisine devam ediyorum. Yer Çorum Alaca İsahacı Köyü, bizim köyümüz. Tarih 12 Haziran 1992. Misafirimiz kıymetli kardeşim Ümit Dedebağı ve kıymetli eşi Hanife Dedebağı. O kadar mutluyuz, mutluyuz ki köyde her şey çok güzel. Annem, babam, herkes elinden geleni yine aynı şekilde yapıyor. Biz de elimizden geldiğince kardeşlerimizi köyümüzde güzel misafir etmek için elimizden geleni yapıyoruz. O güne kadar gerçekten bizim de ailecek hiç yapmadığımız bir şeyi yapmaya karar veriyoruz. Babama diyorum ki, babacığım bir tane koyun kessek, bir de biz koyun döndersek, hani şu filmlerde olduğu gibi. Kıymetli babam, mekanı cennet olsun, hiç kırmadı beni. Hemen gitti bir koyunu kesti, yüzdü ve çayıra gittik hep beraber. Çayırda çatal ağaçların arasından, koyunun ortasından da bir ağaç geçirip çatal ağaçların arasına koyduk. Koyunun altına bir çukur kazıp içine güzelce ateş yakıp köz haline getirdik. Tabii biz o güne kadar hiç koyun çevirme yapmadığımız için hepimiz çok acemiydik. Ateşin üzerindeki koyun pişmeye başladığında koyunun üzerindeki yağlar eriyor. Eriyen yağlar ateşin üzerine düşüyor. Ateş duman olup koyunun üzerine çıkıyordu. Daha doğrusu o gün biz bir koyunu yiyemedik. Koskoca bir koyunu hep beraber mahvettik. Gerçekten bu da bir sanatmış, bu da bir yetenekmiş. Biz beceremedik, bilgisizliğimize denk geldi. Ateşin üstünde değil de ateşin kenarında pişirmemiz gerekiyordu. Olsun, biz mutlu olduk kardeşimle. Anılarımız bitmez, devam edecek.